Mehmet Aktürk, Dadağlı muhtarıyım. Dadağlı Mahallesi muhtarı. Son 30 yıldan bu yana böyle bir şeyin görülmediği, büyüklerle görüştüğümüz, en son bir 40-45 yıl önce böyle bir olayın olduğu,
Manisa'nın Sarıgöl ilçesine bağlı Dadağlı, Dindarlı, Alemşahlı, Yeniköy, Kahramanlar, Şahdavutlar mahallelerinde etkili olan kar yağışı üzüm bağlarında zarara yol açtı. 45 yıl sonra Nisan ayında yağan kar yağışı üreticiyi vurdu. Sarıgöl Ziraat Odası Başkanı Ali İhsan Ülgen, kar yağışından etkilenen bağlarda incelemelerde bulundu.
50 gibi bir rakımda son tufanda üzümlerin yetiştiği ama kış soğuklarından dolayı bir 10 bin dönüm arazinin bir 4-5 bin dönümü eksi 20-25'lerde bağların yarısının gittiği, en sonunda bu 9 Nisan bugün itibariyle kalanların da tamamen biteceği.
Ülgen bir süre önce de don olayından zararların olduğunu hatırlatarak geçen yıla oranla %40 rekolte azlığı olacağını tahmin ediyoruz. Bu konuda Tarsim acilen olaya el atmalı dedi.
Bu insanlar mağdur. İnsanların tarım kredi borcu, Ziraat Bankası borçları. Yani bu mahsul de gittiği zaman insanların geri dönüşü mümkün değil. Benim diyeceklerim bundan ibaret.
Sarıgöl Dadağlı Mahallesi Muhtarı Mehmet Aktürk de Nisan ayında bundan 45 yıl önce böyle bir kar yağdığını belirterek büyüklerimiz anlatırlardı da inanmazdık diye konuştu.
Bu bölgemizde yani işte asma görüyorsunuz. Kıştan dolayı tamamen kuruyan bağlarımız var. Belki 4-5 bin dönüm civarında bir ihmal edeceğiz yani. Şu anda uyanmıyor bağlarımız kurudu. Yani beden kurudu. Şu anda da kar yağıyor. Çok büyük bir tehlike altındayız. Bağlarımızı görüyorsunuz bakın. Bağlarımız yani hep uyanık. Artık uyanmaz, patlamaz, göz kalmamış yani. İşte karın altında şu an kar yağışı devam ediyor. <clears throat> İşte burada şunu söylemek istiyorum. Tarsim'in hep toplan söylüyoruz. Tarsim'in yeşile değil, Tarsim'in bedene sigorta yapması gerekiyor. Asmasına, yani ağacına yapması gerekiyor. Ama biz ne yapıyoruz? Tarsim ne yapıyor? Yeşili sigorta yapıyor. Yeşili sigortadan yani kışın soğuktan bir